Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, İmam Nevevi Hazretlerinin Riyâzu's Sâlihîn isimli eserinden okumalarımıza devam ediyoruz. Es-Sadisu mücahede ile alakalı, yani Allah Allahu Teala Hazretlerinin yolunda gayretli olmayla alakalı olan babın altıncı hadis-i şerifi. An Ebi Hureyre radıyallahu anh'tan rivayetle kâle buyurdu ki, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimiz buyurdu ki, el müminul kaviyyu, güçlü mümin, hayrun, hayırlıdır, daha hayırlıdır, ve habbu e, ilallahi, ve Allah'a daha sevimlidir. Kimden? Minel mümini zayıfi, zayıf müminden Allahu Teala'ya daha sevimlidir. Evet. Ve fi kulli hayrun ve fi kullin hayrun. Ama her müminde yine bir hayır vardır. Ama güçlü, kuvvetli, gücü kuvveti yerinde olan mümin, e, zayıf müminden Allah'a daha sevimli ve daha hayırlıdır. Çünkü onun İslam yolunda mücadelesi ne olur? Daha da mümkün olur. Ama zayıf mümin biraz daha ne olur? İşte zorlanabilir. Ama hepsinde yine hayır vardır. İhris, hırslı ol, gayretli ol. Neye? Alâ men yenfe'uke, sana menfaat verecek şeyleri yapma hususunda gayretli, istekli ol. Vesta'in billah, Allah'a sığın. Ve la ta'ciz, yani Allah'tan vesta'in, özür dilerim, Allah'tan yardım iste. Ve la ta'ciz, ne yapma? Acize düşme. Ve in asabeke şey'un, şayet sana bir musibet gelirse, felâ tekul, deme. Ne deme? Lev enni faaltu, keşke ben yapsaydım neyi? Kâne keza ve keza. Keşke şöyle şöyle yapsaydım da bu iş başıma gelmeseydi diye ne yapma? Ee, bu şekilde sözler söyleme. Mesela e, şöyle bir hadise duymuştum. Adam evini satıyor, evini Bodrum'da oturuyor, evini satıyor daha güzel bir ev almak için. E, Mevla Teala Hazretleri'nin işte e, kaderi, evi satıyor. Tabii ev sahibi de yeni evi satmış olduğu kişi de ona birkaç ay mühlet veriyor kendisine daire bulabilmesi için. O ara ne oluyor? Daire fiyatları fırlıyor kıymetliler. Ee, sonra adam kendi sattığı evde kiracı olmak zorunda kalıyor. Gerçekten zor bir imtihan. Rabbim kirada oturanlara kendi evlerini hayırlısıyla nasip eylesin. Şimdi mesela bakın, yani keşke ne diyecek şimdi? Keşke o evi satmasaydım. Yok şöyle yapmasaydım. Böyle deme diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Velakin kul de ki kadderallah, Allah'ın takdiridir bu de. Ve mâ şâ'ale ve mâ şâ'e faale, Allahu Teala istediğini yapar de. Fe innel lev, çünkü keşke sözü teftehu açar neyi? Amele şeytan, şeytanın amelini açar. Yani keşke dersin, sonra şeytan ne yapar? Oradan sana bir yol bulur. Allah korusun, senin işini bitirir. Rava Müslim. Es-Sabi'u, altıncı hadis-i şerif, anhu radıyallahu anh'tan yine Özür dilerim. Hureyre, Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz'den rivayetle enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimiz kâle buyurdu ki hucubetin naru, cehennem çevrilmiştir. Neyle? Bir şehveti, şehvetin hoşuna giden şeylerle, nefsin hoşuna giden tatlı gelen şeylerle çevrilmiştir. Ve hucubetil cennetu, cennetle çevrilmiştir. Neyle? Bil mekarihi, nefsin hoşuna gitmeyen şeylerle çevrilmiştir. Evet. Yani cennet amelleri olunca eğer bir kimsenin nefsi neyse, emmare ise, yani e, kötülüğü emrediyorsa, daha bu nefis bir terbiyeye başlamadıysa ne olur o zaman kıymetliler? Cenneti kazandıracak ameller insana çirkin gelir de insanı cehenneme sürükleyecek olan ameller her şeyden daha tatlı gelir. Muttefakun aleyh. Ve fi rivayeti Müslim'in, Müslim'in rivayetinde de huffet, yani sarılmıştır. Bedele hucibet, hucibetin yerine o gelmiş. Ve ve bimanahu, o da onun aynı manadadırlar. Yani ey yani beynehu ve beynehe, yani o kimseyle o şey arasında var, hâzâ bu ne vardır? El hicabı, perde vardır. Feyzâ fâlehu, bunu yaptığı zaman da dahaleha, ne yapar? O perdeye girmiş olur. Yani o setrle karşılaşır. Diyelim cennetlik bir amel, cennete götürecek bir iş yaptığı zaman da ne olur? O çirkin perde karşısına çıkar. Nefs hemen ondan geri çekilmek ister. Ne yapar? Nefse namaz kılmak ağır gelir. Oruç tutmak ağır gelir. Zekat vermek ağır gelir. Evet. Es-Saminu sekizincisi an Ebi Abdullah Huzeyfet İbni İbnül Yaman radıyallahu anh'dan rivayette kâle buyurdu ki salleytu ma'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimizle namaz kıldım zâte leyletin, bir gece beraber namaz kılıyorduk. Yani ben ona cemaat oldum. Feftaha feftetaha el-Bakara, ee, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Bakara suresine başladı. Fekultu dedim ki yerke'u indel miyeti, yüzüncü ayete geldiği zaman rükûya gider dedim diyor. Sümme maza, Resulullah Efendimiz yüzüncü ayeti de geçti. Fekultu dedim ki yusalli biha fi rek'atin. Herhalde Bakara e, ne yapacak? E, Bakara suresini bir rekatta okuyacak herhalde dedim diyor. Femada, Bakara suresi bitti. Fekultu dedim ki yerka'u biha, şimdi rüküye gider dedim. Sümme iftataha başladı. En Nisa'e, e, Nisa suresine başladı. Fekara'ha, onu okudu. Sümme iftataha, sonra başladı. Ali İmran, Ali İmran suresine başladı. Fekara'ha ve onu okudu. Kıymetler ilk başta sıralama olarak ilk başta ne oluyor? Bakara suresi, sonra Nisa suresi, sonra Ali İmran. Elimizdeki musaflarda ne var? İlk önce Bakara, Ali İmran, sonra Nisa suresi. Ne oluyor kıymetler? Sonradan e, yani Resulullah Efendimiz öyle okuyor ama Kur'an-ı Kerim'e geçişi, e, geçiş sıralamasının e, emri nasıl geliyor? Bakara, yani Resulullah Efendimiz bu şekilde Bakara, Ali İmran ve Nisa suresi diye geliyor. Evet. Yakravu müteressilen, Resulullah Efendimiz ne yaptı? Tane tane, tane okuyordu Kur'an-ı Kerim'i.
İzâ merra bi ayetin, bir ayete geldiği zaman da fiha, o ayette var tesbihun, tesbih ayeti, sebbaha, Resulullah Efendimiz hemen tesbih getiriyordu. Yani tesbih çekiyordu. Ve izâ merra bi sualin, yani bir, bir şey, bir istekte bulunmayla alakalı bir ayete gelindiği zaman da se'ele, Resulullah Efendimiz bir şey istiyordu. Ve izâ merra bi taavvuzin, sığınmayla alakalı bir ayet-i kerimeye geldiği zaman da taavveze, Resulullah Efendimiz hemen ne yapıyordu? İstiaze getiriyordu. Thumma raka'a, sonra Resulullah Efendimiz rükû yaptı. Fecale e, yekulu, şöyle dedi. Subhane Rabbiyel Azim dedi. Fekâne rükû'uhu, Resulullah Efendimiz'in rükûsu oldu. Nasıl oldu? Nahven min kıyamihi, kıyamına benzer oldu. Yani kıyam, kıyamda olduğu gibi rükûsunu da ne yaptı? Uzun tuttu. Sümme kâle, sonra dedi Resulullah Efendimiz Semi'allahu limen hamide. Semi'allahu limen hamide dedi. Evet. E, sonra Rabbena lekel hamd dedi. Sümme kâme, sonra kalktı kıyamen ayağa, kıyama kalktı tavilen uzun süre. Öyle uzun süre ki kariben mimma raka, rükuda durduğu kadar da ne yaptı? Kıyamda durdu. Yani kıymetler, bu hadis-i şerif Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın cehdine, yani ibadet hususunda ne kadar gayretli olduğuna ne yapıyor? Delalet ediyor. Thümme secede, sonra Resulullah Efendimiz secde etti. Fekale dedi Subhane Rab, Rabbiyel A'la dedi. Fekâne sucuduhu, Resulullah Efendimizin secdesi oldu. Nedir oldu? Kariben min kıyamihi, kıyamı kadar oldu. Kıyamına yakın oldu. Yani secdede de yani Resulullah Efendimiz hem kıyamda, kıraatte uzun süre durdu, hem rükuda, hem rükudan dönüşündeki kıyamında, hem secdede uzun süre durdu Resulullah Efendimiz. Rava Müslim. Ettasiyo dokuzuncu hadis-i şerif an İbni Mes'ud radıyallahu anh'tan rivayetle kâle Resulullah Efendimiz buyurdu ki Salleytu ma'an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem leyleten, bir gece Resulullah Efendimizle ne yaptık? Beraber namaz kıldık. Featale, Resulullah Efendimiz namazı uzattı. Hatta ta ki hememtu, yani niyet ettim, niyetlendim. Neye? Bir emri su'in, yani kötü bir kötü bir iş yapmaya niyetlendim diyor İbn Mesud radıyallahu anh Efendimiz. Kıyle dendi ki ve mâ hememte bihi, yani neye niyet ettin, o kötü şey de nedir diye sordular. Kale dedi ki hememtu, niyet ettim, niyetlendim neye? En eclise, oturmaya. Yani ve eda'ahu, Resulullah'ı da aleyhissalatü vesselam ayakta bırakmaya karar verdim. Yani o kadar ayakta Resulullah Efendimiz namazı uzattı ki ne yaptım? Acaba dedim yani otursam da Resulullah Efendimiz ayaktayken ben oturarak mı yani onun arkasında devam etsem diye böyle bir düşünce geçti diyor benden. O kadar Resulullah Efendimiz ne yapardı? Namazını uzun tutardı. O kadar ibadetler hususunda mücahede yapardı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Muttefakun aleyh.
El-Aşiru onuncu hadis-i şerif an Enes'in radıyallahu anh'tan rivayetle an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle buyurdu ki yetba'ul meyte ölüyü takip eder ne selâthun üç şey. Ehluhu ailesi ve maluhu malı ve ameluhu işlemiş olduğu ameli. İster iyi olsun ister kötü olsun. Ferci'u ithnani ikisi geri döner ve yebqa vahidun bir tek bir şey kalır onunla birlikte mezarında. Yerci'u ehluhu ve maluhu malı ve ehli ailesi döner. Ve yebqa ameluhu ameliyle ne olur? Baş başa kalır kıymetliler. Demek ki ne yapmak lazım? Çalışmak lazım. Güzel amellere çalışmak lazım. Yoksa Allah korusun oralara kötü amellerle gidilirse o zaman o kötü amellerle baş başa kalınır. Evet. Muttefakun aleyh. El-Hadi aşara on birinci hadis-i şerif an İbn Mes'udin radıyallahu anh'tan rivayetle kale buyurdu ki kale Nebi sallallahu aleyhi ve sellem el cennetu cennet Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. El cennetu cennet akrabu daha yakındır ila ahadukum size neyden min şiraki nalihi yani ayakkabı bağcığınızdan cennet size daha yakındır. Daha ve nâru mislü zalik cehennem de aynı şekildedir. Yani ne yapın? Ee, öyle işler yapın, öyle mücadeleler yapın ki çünkü bir yanlışınızda Allah korusun cehenneme gidebilirsiniz. Ama mücadeleyle de ne yapabilirsiniz? Cenneti kazanabilirsiniz. Rabbim cennetini kazanan kullarından eylesin bizi. Raval Buhariyu. Es-Sani Aşara on ikinci hadis-i şerif an Ebi Firasin Rabi'ate İbni Ka'bin el-Eslemi Hadimi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah'ın hizmetçisi olan Ebi Firas Rabi'ate İbni Ka'b el-Eslemi'den rivayetle ve min ehli suffeti radıyallahu an o zat aynı zamanda ehli suffeden, suffe ashabındandı. İlim talebelerindendi yani. Kale dedi ki küntü ben idim ebitu ma'a Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah Efendimizle birlikte kalmıştım gece. Fatih ona getirdim bir vudu'ihi abdest suyunu ve haceti ve ihtiyaçlarını ona ben götürdüm yani o kendisi hiç gelmeden. Fekale Resulullah Efendimiz dedi ki selni benden dile ne dilersen. Fekultu dedim ki es'eluke istiyorum senden neyi murafakateke fil cenneti cennette sana arkadaş olmayı cennette komşun olmayı istiyorum ey Allah, ey, ey Allah'ın Resulü dedi. Fekale Resulullah Efendimiz dedi ki eve gayre zâlike başka bir şey istemiyor musun? Kultu dedim ki huve zâke istediğim budur. Kale Resulullah Efendimiz dedi ki fa'inni bana yardım et o zaman ala nefsike kendi nefsin üzere bana yardım et neyle bir kesreti sucud çok secde yaparak. O zaman sen de çok secde yap ki bana komşu olman ne olsun mümkün olsun. Ben de ne yapayım sana bu hususta şefaatçi olabileyim. Rava Müslim. Es-Salisu Aşara on üçüncü hadis-i şerif an Ebi Abdillah ve yukalu Ebu Abdurrahman deniyor. Thevben Mevla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yine Resulullah Efendimizin hizmetçilerinden Azatlı kölelerinden e, Sevban radıyallahu anh Efendimiz kale buyurdu ki Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimiz'den duydum ki yekulu şöyle diyordu. Yani bana böyle dedi. Aleyke bi kesreti sucud, ne yap? Çok secde yap. Çok secdeye yapış. Fe inneke muhakkak sen len tescude lillah secdeten, sen ki Allah için bir tek secde yapsan illa ancak rafa'akallahu biha dereceten, Allahu Teala bu yaptığın secde vesilesiyle senin dereceni yükseltir. Ve hatta anke biha hatiyeten, senin bir hatanı siler dedi. Rava Müslim. Er-Rabi aşara, on dördüncü hadis-i şerif an Ebi Safvan Abdullah İbni Yusril Eslemi'den rivayetle kale buyurdu ki kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyurdu. Hayrun nas, insanların en hayırlısı, yani insanların karlı olanı, kar elde edeni kimdir? Men, men ol kimsedir ki tali umuruhu, ömrü uzun oldu ve hasunu ameluhu, ameli de güzel olan kişidir dedi. Rava Tirmizi ve kâle hadisun hasenun. Evet, Busrin e, busur şekli bir zammil ba'i ve sinnil mühmeleti noktası sinle okunmuş. El hamise aşara, on beşinci hadis-i şerif nedir? An Enes'in radıyallahu anh rivayetle kâle buyurdu ki gâbe ammi, amcam ne yaptı? Geri kaldı, katılamadı. Ee, o da kimdir? Enes İbnül Nadir radıyallahu anh katılamadı. Nereye? An kıtali Bedrin, Bedir Savaşı'na katılamadı. Fekale dedi ki ya Resulullah, ey Allah'ın Resulü, gıbtu an evveli kıtalin, ilk savaştan geri kaldım, gelemedim, katılamadım. Katelte el müşrikine, müşriklerle savaştığın ilk savaşa katılamadım. Leyin şayet Allahu eşhedeni, Allahu Teala bana fırsat verirse kıtalel müşrikine, müşriklerin savaşına, yani Allahu Teala bir müşriklerle bir savaşa katılmamı bana nasip ederse, görüşmemi nasip ederse leyarannallahu, muhakkak ki Allahu Teala gösterecek neyi, ma esna'u, neler yapacağım Allahu Teala gösterecek yani. İnşallah dedi, yani bana bir fırsat gelir de gösteririm inşallah. Felemme kâne yevmu Uhudin, ne zaman ki Uhud savaşı günü oldu, inkeşefel müslimune, Müslümanlar açıldılar, ayrıldılar birbirlerinden. Fekale Enes İbn Nadir dedi ki Allahümme ey Allah'ım a'teziru ileyke, senden özür diliyorum. Neyden dolayı? Mimma sana'a haulâi, yani ashabehu, bu ashabımın e, böyle dağılmalarından dolayı senden özür diliyorum dedi ya Rabbi. Ve ebravu ileyke, ya Rabbi sanası, yani ben beriyim ya Rabbi, neyden? Mimma sana haulâi, bu müşriklerin yaptıklarından da beriyim Allah'ım dedi. Yani el müşrikin. Sümme sonra tekaddeme, sonra öne atıldı. Festakbelehu, onu karşıladı kim? Sa'd ibn Muaz. Yani Sa'd ibn Muaz'la karşılaştılar öne atıldığı zamanda. Fekale, Dedi ki e, Enes İbni Nadir, ya Sa'd İbni Muaz, ey Sa'd İbni Muaz, el cennetu, cennet yani cennet bekliyor beni dedi. Ve Rabbil Nadir, ve Nadır'ın Rabbine yemin olsun ki inni muhakkak ki ecidu rihaha, muhakkak ki ben bu cennetin kokusunu aldım. Nerede? Min duni Uhudin, Uhud Dağı'nın, yani Uhud Dağı'ndan indiğimiz zamanda ben bu cennetin kokusunu aldım dedi yani. Şehitlik kalbime geldi. Gale Sa'dun, Sa'd dedi ki, Sa'd İbni Muaz, femestata'tu ya Resulullah, ey Allah'ın Resulü ben güç yetiremedim. Ne ma sana'a, Enes İbni Nadır'ın yaptığını yapmaya ben güç yetiremedim ey Allah'ın Resulü. Kale Enes, yani öyle büyük bir kahramanlık gösterdi. Kale Enes, Enes radıyallahu anh dedi ki, Enes İbni Nadır, şey özür dilerim, ravimiz Enes radıyallahu anh Efendimiz dedi ki fevecetna bihi bid'an ve semanine darbeten biseyf. Onu yani amcamı yetmiş, e, özür dilerim seksen kılıç darbesi yemiş olarak bulduk. Ev taneten bir rumhin veya e, seksen bıçak darbesi, şey özür dilerim mızrak darbesi, ev ramyeten bisehmin ya da seksen ok yediğini diyor gördük. Yani rivayetler farklı farklı e, bu şekilde görülmüş. Ve vecet, ve vecetnahu, onu bulduk. E, kat kutile, öldürülmüş olarak ve mesele ona müsül uygulanmış. Yani kıymetliler e, ne demek müsül? E, birini öldürdükten sonra elini, ayağını, kulaklarını, burnunu yani koparmak şeklinde bir işkenceyle öldürme tarzı. Yani onu o hale getirmişlerdi. Ve messele bihil müşrikune, müşrikler ona müsül yapmıştı. Fema arafehu, onu tanıyamadı. Ahadun, hiç kimse, illa uhtu, kız kardeş tanıdı neyle? Bi benanihi, parmak uçlarından tanıdı onu. Kale Enes, Enes dedi ki künna, biz nera ev nezunnu, yani görüyorduk ya da zannediyorduk. Enne hadil ayete, bu ayet nezelet fihi, e, bu hususta inen ayet, yani bunun hakkında özür dilerim, Enes İbni Nadir hakkında nazil olmuştur. Ve fi eşbahihi, ve onun gibi mücadele eden hus- kişiler hususunda inmiş olduğunu düşündük dedi. Nedir o ayet-i kerime? Minel müminine, müminlerden vardır ricalun, bir takım kimseler ki sadaku, ne yaptılar? Doğruluk gösterdiler, sadakat gösterdiler. Neye? Ma ahidullah'a, Allah'a verdikleri söze sadakat gösterdiler. İlâ ahiriha muttefakun aleyh. Ayet-i kerimenin devamını bakarsınız. Kavluhu le yuriyennallâhe ne demektir? Ruviye bi dammil ya'i ve kesril ya'i. Yuri, yuri yira şeklinde de okunmuş demek. Şey özür dilerim. Yuri, rani kesrasıyla ve ya'nın zammesiyle. Ey yani le yuzhirannallahu, muhakkak ki Allahu Teala gösterecek zalike, bunu kime? Linnâsi, insanlara gösterecek. Benim nasıl savaş yolunda, yani Allah yolunda ne yaptığımı, mücadele yaptığımı Mevla Teala insanlara gösterecek. Ve ruviye bi fethihime, fethasıyla da rivayet edilmiş.
Evet. Ve manahu zahirun. Bunun manası nedir? Yani le yezheranne gibi e, rivayet edilmiş. Manahu zahirun vallahu alem. Doğrusunu bilen kimdir? Mevla Teala Hazretleridir. Burada kalalım arkadaşlar. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.